Bu videodan sonra artık e-ticaretiniz iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor çok daha iyi anlayacaksınız. Dünkü videoda müşteri edinme maliyeti üzerine konuşmuştuk. Bunun önemi üzerine konuşmuştuk. Bu videoda da dün bahsettiğim LTV'yi öğreneceğiz. Yani Customer Lifetime Value, yani müşterinin yaşam boyu değeri. Bunu kendiniz için nasıl hesaplarsınız? Bir, şunlara bakacaksınız. Müşterinizin ortalama sipariş değeri nedir? Müşteriniz sizden ortalama bir yıl içerisinde ne kadar sipariş veriyor? Kaç kez sipariş veriyor? Ve müşteriniz müşteriniz olmayı ne zaman bırakıyor? Yani ne kadar süre boyunca sizden alışveriş yapıyor ve ondan sonra yapmıyor. Bir örnekle şöyle canlandıralım. Ortalama 1000 TL'lik sipariş verdiğini düşünelim. Yılda 3 kere sipariş veriyor ve 2 yıl boyunca sizden alışveriş yapıyor. O zaman bu müşteri için LTV oranı, LTV değeri 6.000 TL'dir. Dünkü hesabımızdan da bir müşteri edinmek için örnek verelim 1000 TL harcadığımızı düşünelim. Müşteri edinme maliyetimiz 1000 TL olsun. O zaman sizin LTV CAC oranınız 1'e 6'dır. Peki bunun endüstri standardı nedir? O da 3'tür. 1'e 3. Eğer 1'e 3'teyseniz sınırdasınız, iyi gidiyor işler, büyütülebilir anlamına geliyor. Aşağıya düşerseniz zarardasınız. Çok yukarıya çıkarsanız da, yani 5-6 gibi oranlara çıkarsanız da o zaman ortada büyüme fırsatı var. Siz bunu kaçırıyorsunuz. Daha fazla reklam harcaması yapmanız gerekiyor. İşte dün de bahsettiğim, bugün de devam ettirdiğim konuda sadece ROAS'a bakarak sizin gerçekten büyüyüp büyümediğinizi anlamanız çok zor. Tüm bunların hepsine birlikte baktığınızda genel resmi görebilir ve ona göre karar verebilirsiniz. Yani biz harcamaya devam edelim mi, etmeyelim mi? Yeni müşteri kazanıyor muyuz, kazanmıyor muyuz? Kazandığımız durumda karlı mıyız, değil miyiz? Bunu tüm bu hesaplamaları yaptıktan sonra anlayabilirsiniz. Bunlara bu zamana kadar bakmıyorduysanız eğer bundan sonra bakmaya başlayın. Ve ben 2026 yılı boyunca her gün burada minimum bir içerik üreteceğim. Sen de bu konularla ilgiliysen eğer e-ticaret yapıyorsundur, dijital pazarlamaya meraklısındır, kendi e-ticaret siteni yönetiyorsundur ya da bir ajansın vardır, onlara bakıyorsundur. Yani bir ajansı yönetiyorsundur kendi siten için. Onlardan bilgi alıyorsundur. O zaman bu hesabı takip etmek isteyebilirsin. Ben her gün bir yeni bilgiyle karşında olacağım.